Salak salak işler oli, mallık mallık işler oli, hela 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 diyerek tekrardan aptal aptal yarışa hoş geldiniz pampalar. Görmüş olduğunuz gibi Oyunları Seviyoruz Net'ten gelen pampa adaylarıyla birlikte şimdi yarış yapacağız. Götümüze şöyle bir şeyler oluyor, değişik şeyler oluyor. Bak bak, bak yarışmıyor, bak yarışmıyor, bak yarışmıyor, yarışmıyor. Bak benim götümü döndürmeye çalışıyor bak. Bak yarışmıyor. Heh, tamam kurtulduk. Za. Ne oldu? Ne oldu? Ha! Allah! Allah! Yarış ay ya! Allah! Oh ya! Kaza. Hey! Çabuk çabuk çabuk. Çabuk bas. Burada fren yap, uçacaklar yoksa. Fren. Fren. Uçuyorlar. Uçacaklar. Bak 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 bak. Oba! Derken birinci oldu. Evet. Orada frene basmazsanız göte girme durumu şey oluyor. Değişik şeyler oluyor. Kim bu arkamdaki? Ye hacı hacı hacı. Lan araba da alıyor ananı. Hay ya. Tekrar fren. Fren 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 fren. Yoksa uçmacı olur. Uçulur yoksa. Bak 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 bak. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok başarılı oluyor. Çok güzel oluyor. Gayet kaliteli. Evet, çok güzel. Fren, bas. Tekrar 4'e düştük. Basıyorum yine. Şimdi el freni sık, bas. 3, 2, bas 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 bas. Burası çok tehlikeli. Fren. Tik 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 tik. Dikkat fren. Arabayı aşağı it. İt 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 it. İt. Burası çok tehlikeli. Çok riskli. Bas yandan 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 yandan. Çok güzel, çok güzel. Hıssiktir ayımın aki. Allah. Meze sıçtılar, sıçtılar. Hoplattılar. Hoplattılar. Kardeş. Hoplattılar. Hoplattılar. Kardeş. Hey. Hey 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 hey. Hey hey. Hey hey hey. Hoplama durumu oldu. Hoplama durumu oldu. Za. Kamerayla arkaya bakarken hoplanma durumu meydana geldi. Za za za. Göt üstü de yapıştım. Şimdi de öleceğim. Göt üstü. Göt üstü yapıştım. Za. O göte bülbül öte. O göte bülbül öte. Lao lao lao. Lao lao. Gel bir de dayak yiyeyim. Pardon yiyeyim, dayak yiyeyim. Hamına. Hamına.
Hımına. Şu benim bahtsız. Şu benim bahtsız. Bahtsız, bahtsız. Bahtsız yarışçıma bak lao. Müziğin siktire boktanlığına bak lao. Lao, leo, le. Hımına. Şu düştüğümüz durumlara bak. 450 basan Infernus'tan sonra eşek hızında giden scooter'a düştük. Eşek hızında düşen giden scooter. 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 Scooter, scooter. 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 O siku ne tuttu? Ne tuttu o siku? Bitiremeyeceğim yarışı mına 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 hımına hımına.
Yarışı kazanamayan Atilla Oğuz Sasi herkesi bir hayli üzdü.
Yarra beni! Yarra aşkına!
Hadi arkadaşlar, şimdi like atın.